Evet, herkese selamlar. Kulaklığımızı takalım. Mükemmel bir haftaya yeni yeni oyunlarla yine giriş yaptık. Ya inanılmaz kötü gidiyordu böyle. Dedim bu hafta herhalde düzgün video çekemeyeceğiz. Epic'te çünkü bir tane oyun var. Xbox biraz sallanıyor. Amazon desen yerlerde falan derken bir şey oldu bugün. Tak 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 oyunlar geldi. İşte tam Epic'te yine bir tane var ama diğer firmalar birkaç kıyak yaptılar. Çok videomuz olacak bugün. Hoş geldiniz. Öncelikle ben Serbay, namı değer Sebo. Biz burada her hafta yeni oyunları, daha doğrusu Epic'e, işte Amazon'a ve Xbox'a gelen oyunlara ilk bakış atıyoruz. Yani çok teşekkür ederim ilginiz alakanız için. Beni inanılmaz derecede mutlu ediyor. Satisfactory'de dediğim sisteme geçtik. Yani her yaptığım adımızla şey yapmayacağım. Bu videoları uzun ve sıkıcı kılıyor. Daha çok ben arka planda belli hazırlıkları yaptıktan sonra parça parça bölüm bölüm ilerleyeceğim. Hem de nasıl yaptığımı anlatmam daha kolay olur o şekilde. Böyle planlaması falan yap boz yap boz biraz uzun sürüyor. Sizi de sıkmak istemiyorum bununla ilgili. Satisfactory'yi o yüzden step step'e attık. Bir başka projemiz daha var demiştim. Onun üzerinde çalışıyorum demiştim. Bununla ilgili de bir açıklama şu şekilde yapayım. Yeni bir YouTube kanalımız daha var. Kardeş kanal gibi oldu. Onu da göstereceğim şimdi zaten. Yapay zekayla bazı videolar oluşturmaya çalışıyoruz. Deneme aşamasındayız tabii orada. İlgisi olan varsa oraya da abone olursanız sevinirim. Ama bu dediğim gibi daha çok başında bir proje. Onun dışında normal günlerimiz yoğun geçiyor. Şimdi Epic'le başlayalım. Xbox'ta çok oyun var ama Epic'i çıkaralım. Bu arada kötü yorumlarınız için hepinize teşekkür ediyorum. Kötü yorum yapan arkadaşlar. Şu şekilde teşekkür ediyorum. Ben kötü yorumdan kastım beni eleştirmeniz değil. Bunu daha önce zaten söylemiştim. Her eleştiriye de zaten mantıklı cevaplar veriyorum. Teşekkür ederim o ilgiyle izleyen. Ama geri zekalı var ya, bazı geri zekalılar eminim izleyecekler. Abone değiller ama izleyecek. O geri zekalılara da teşekkür ediyorum. Sizin gibi insanlar sayesinde gerçekten zekanın ne kadar önemli olduğunu anlıyoruz.
Şimdi bu hafta Epic ya ne pompaladılar şu Frostpunk şu oyunu ya. Nerede anasını satayım bunu. Lan ne pompaladılar ya arkadaş ya. Oynayacağız, onu da oynayacağız. Şimdi bu hafta bazı indirimleri var Epic'in. Gördüğünüz gibi ama kim para verip alır ki? Şimdi biz bu The Spirit Mouse. Yani kedili bir oyun olduğu kesin. Fare de var sanırım. Fareler kedileri mi kovalar? Kediler fareleri mi? Yoksa büyü yapan fareler mi var? Ne var bilmiyorum. Bakalım. Bakalım görelim. Onun dışında bu işte. Eğlenmelere devam. Böyle bir şey değil mi? Ne bileyim. Sanki joystick'le daha rahat. Ha yok. Farelerin ruhu. Ya daha çok da bir şey diye de düşünebiliriz. Spiritüelden gelen bir hani acaba farelerin nasıl bir ruha saçma bir yere gitti. Neyse öğreneceğiz şimdi. Our Star begins and soğuk bir yağmurlu akşamda Saint at Claire villasında bazı sıkıntılı durumlar, gizli ve sıkıntılı durumlar ortaya çıkmış. İşte bu şeyde ıslak ve dedim abi kediler hep var.
Evet. Uzun bir gece geçirmiş küçük fare. Tamam biz evet, bu bazı şeyler, bazı hisleri var arada bir şeyler işte. Hayır, bize ne anlatmak isteyebilirsin ki yani fareyle ilgili? Evet, fareyi biz hareket ettiriyoruz. Mouse'la etrafa bakıyoruz. Evet, birileri konuşuyor. Evet. Mutsuz insanlara yardım edecekmiş. Bu delikten girseydi bu oyunu hakikaten şey yapardım. Hani helal olsun derdim. Ben hiç oynamadım ama buraya tırmanacağım çok belli değil mi o şey? Evet, kıyafetleri ıslanan insan yağmurdan. Evet, favori atkısı da uçmuş. Süpermen fare niye durur ki? Hadi hadi git al hadi, belli onu biz gidip alacağız. Hissettim onu. Yağmur sesi. Evet. Sentetiye Senteti Clear Fransa'da mıydı Senteti?
Crazy ya. Vallahi crazy. Lighting rod. Işık direği. Gidip onu alacağız. Böyle tırmanamaz. Buradan tırmanırım. Peki buna tırmanır mıyım? Ha, tırmanırım. Anlat, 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 anlat. Şurada bir yer gördüm gibi sanki. Allah'ın farenin tırmanışın özürlü. Nerede bir kedi çıkacak karşımıza? Merak ediyorum. Sevdalanmış kalbimizle. Ki bu elektriği kesmemiz şart. Çarpılırız. Kesin öyle. Öyle değilmiş. Vuracak şimşek. Bak mevzu burada patlıyor bak. Bak şimdi bak bak bak. Bunun farenin yani böyle düz bir oyun olmaz. Mutlaka bir şey olmalı. 1, 2, 3. Tam onu alırken Assassin's Creed gibi olma atlayacak. İbretle izliyorum fare oyunu.
Kim konuşuyor acaba? Şekil oldu ha, modifiye. Evet. Ne oluyor? Elektrik wire box. Artık elektriklerle haşır neşiriz. Lambaları yakabiliyoruz. Bu herhalde demin konuşan eleman. Pikachu'msu. Lumonmuş. Ay, ne iğrenç bir şey. Evet, bu abi görevler verecek. Biz yapacağız. İşin özü bu. Evet, bulmuşum artık şeyi. Kullanır mıyım?
Haritayı açabildik mi? Yok. Hey. Pika, Pika. Fare ama Pikachu gibi. Biz buna Pikachu diyebiliriz. Oyundan çok ara sahne var. Yemin ediyorum yani. Tamam, bölüm tasarımı yapmışsınız. Göstere göstere yani bir hal olmuşlar ya. Beni duyuyor musun? Ha, duyuyorum. Hı. Küçük anten görevleri. Burada mavi bir şey var. Şunu bunlardan 137 tane toplanmaz.
25 enerji. Bir dakika, nasıl oluyor? After close the turn, yes. Ha, 25 enerji. Shock object find the energy. Ha, buradan mesela bunlardan, metallerden enerji topluyoruz. Tamam, bulduk. Bit diyoruz böyle enerjiyi. Bu da başka bir robot. Biraz şey kaldım ya. Oyunların bu ponçik olma durumlarına hastayım ya. O antenlere bu da başka bir görev.
Hı. Şunun yanında dur bari de ben 5 tane düşmüş şey bulmam lazım. Ha. Büyüdü. 4 tane daha lazım. Al sana bir tane daha. Üçüncüsü neredeydi? Ay. Tırman bakayım dostum. Aa. Aa.
Tam orada da ondan var. Ya şöyle. Yani Epic'in verdiği oyun güzel. Oynanılabilir gibi. Bazı işte bilmiyorum. Soft yani böyle çıtır oyun. Belli görevler var. Oraya zıpla, oradan oraya hopla, buradan buraya çıtla. Tam çok devam etmeyeceğim. Çünkü oynamak isteyen oynasın. Boşuna spoiler vermeyin. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha çok oyunumuz var çünkü bu fare işi yeter. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim efendim. 500 abone çok az kaldı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.